Evet, bu konuda tabii söylenecek söz çok ama ben önce kendi kişisel fikrimi e, arkadaşlarımızın ifade ettiği boyutta ben de belirteyim.
Evet. Elbette.
E, bu Büyükşehir Kanunu'nun çıkmasına bir kere ben kişisel anlamda şiddetle karşıyım.
Evet.
Yani bunun e, birçok isim koyulabilir. Üniter devlet yapısına zarar veriyor denilebilir. E, işte eyalet sistemine geçiştir diye varsayılabilir. Ama ben e, şehir kanununun e, köylerde dahil edilip genele yayılmasına karşıyım bir kere.
Yani bütün şehir kavramına.
Evet. Bunu, buna karşıyım. Yani Büyükşehir, Büyükşehir kanunu değiştirirsiniz.
Evet.
yedi yüz elli bini bir milyona çekersiniz. beş yüz bine indirirsiniz.
Tabii büyükşehir kötüdür denmiyor zaten.
Yani bu, bu, bu bunun, bunun hiçbir e, mahsuru yokken e, bu bambaşka bir konu.
Evet. Evet.
Bir kere ben buna kişisel anlamda karşıyım. Ancak biz Elazığ'dan bakmak durumundayız. E, bizim dışımızda bir dünya dönüyor.
Evet.
Şimdi on üç tane büyükşehir adayı il iki bin on üç yılında yapılacak ilk seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı'nı seçecek.
Evet.
Biz buna kızsak da, bağırsak da, e, işte eyalet sistemi kuruluyor desek de ya da farklı bir biçimde karşı çıksak da bu olacak. Bir kere bunu ta en başından görmüş, hatırlarsanız Başbakanımız söz verdi, artık bu olacak demiştik. Zaten böyle başlamıştık.
Evet.
Ve zaten e, bu mektup kampanyaları da dahil şöyle olmuştu. Demiştik ki Başbakanımızın söylediği işte genel nüfusu yedi yüz elli bin üzerinde olan iller ve biz sadece o V kısmını, merkez nüfusu dört yüz binin üzerinde olan iller büyükşehir statüsüne alınır kısmında biz sadece bu, bu kısmını eklemek için.
Oraya bir ibare eklemek için. Tabii.
Yoksa zaten buna karar verilmişti. Ne zaman? on iki Haziran seçimleri öncesi Başbakanımızın illerde gezip de sizi büyükşehir yapacağım dediğinden sonra yani ya olmamasıyla ilgili Türkiye'de böyle bir durum olabilir mi?
Evet.
Düğmeye basılmış. Ve biz hep burada durduk. Dedik ki o zaman Elazığ'ın durumu ne olacak? Bunu masaya yatırmıştık hatırlarsanız.
Evet.
Ve hep bunun üzerinden hep bunun üzerinden konuşmuştuk.
Defalarca, defalarca tabii.
Ve sizin ifade ettiğiniz gibi de evet e, bu zenginlik yetki. Yani bu yetkilerin çok olup olmamasını çok önemsememekle birlikte e, ben mali idareler konusunda doktora yaptım. Yani tam benim alanıma girdiği için biraz da benim ilgim buradan.
Evet.
Şimdi ben bugün Sabah gazetesinde tabii bu bir de e, konuşulduğu kadarıyla, söylendiği kadarıyla daha kanun çıkmadığı için e, sadece konuşulanları biz ancak...
Mahsurlar dile getiriliyor, artılar da söyleniyor.
Evet, şimdi ben e, ve dedik ki biz tamamen başka fikri olan varsa söylesin.
Evet.
Kentsel dönüşümden başka, büyükşehir olmaktan başka bizim çaremiz yok demiştik.
Evet.
Ve ben böyle ellerimi kollarımı da kullanarak demiştim ki bizim iki yüz milyar bütçemiz var. üç yüz milyar da Malatya'nın bütçesi var. Bu aradaki yüz, yüz milyarlık farkla gördüğünüz gibi bir makas açılıyor gün geçtikçe.
Evet.
Malatya büyükşehir olduğunda bir buçuk katrilyona çıkacak bütçesi, bizimki iki yüz milyarda kalacak.
Hatta bu dediğinizi şöyle de geçen hafta dile getirdik. Elazığ'ın çevre düzeni planlamasında ki iki bin kırka kadar planlama yapıyor.
Yine büyükşehir olabilir.
Bahsettiğiniz hususların tamamı oraya yansımış durumda değil mi?
Evet.
Yani Elazığ'ın yokluklarıyla Malatya'nın varlıkları da çevre düzenine aksetmiş durumda. Neden? Büyükşehir kisvesine büründüğü için Malatya şimdiden.
Evet. Şimdi biz bunu demiştik ki bu bir buçuk katrilyonun hesabı nasıl verilecek? Yani bu ne kadar bir makas açılacak?
Evet.
kırk kere dönecek makas.
Evet.
Yani her sene bizim beş katımız büyüyecek. İşte bugün Sabah gazetesinin bu şehirler köşeyi dönecek manşetiyle verdiği şehirler, müsaade ederseniz bir paragraf okumak istiyorum.
Buyurun.
Hükümetin büyükşehir için belirlediği on üç ile talih kuşu konacak.
Evet.
Büyükşehir olduktan sonra yeni yatırımlar artacak. İller Bankası'ndan gelecek ödenekler yükselecek.
Evet.
Bu bardağın dolu tarafı. üç beş yıl içinde seçilen illerin kişi başına milli gelirlerinin beş kat artacağı. Örneğin bin üç yüz dolar olan Şanlıurfa'nın kişi başına milli geliri altı bin doları. Van'ın halen beş bin sekiz yüz elli dolar olan milli geliri yirmi beş bin üzerine çıkacak. Malatya'nın geliri de dokuz binden kırk bin dolara yükselecek.
Bu kez teşvikten de yine yine kazançlar artacak.
Şimdi kişi başına kişi başına dokuz bin dolar olan İller Bankası'ndan gelen payın kırk bin dolara çıkacağı belirtiliyor.
Evet.
Biz de zaten tamamen kurguyu bunun üzerine kurmuştuk.
Evet.
Başka başka çaremiz mi var diyerek.
Elazığ'ı kalkındırabilmek adına.
Evet, yoksa e, bunun şimdi e, vergiler iki kat artacak. Ne, neymiş bu sizin verginiz? İşte iki yüz lira olan emlak vergisi dört yüz liraya çıkacak. Ya bunun bir anlamı mı var? Bütün şehri toplasanız yüz bin, yüz bin burada şey varsa, bina varsa bundan alacağınız para ne kadar? iki yüz liradan iki trilyon değil mi?
Evet.
İki kat artsa dört trilyon değil mi? Bütün para. Ya almasan ne olacak ki? Bir buçuk katrilyon geliyor. Senin o dört trilyonun bunun sağında solunda ben su paralarını bedava yaptım der çıkarsın.
Zaten devede kulak misali.
E, her evden nereden baksan bir milyar su parası çıkıyor neredeyse ya.
Ki zaten su konusunda Elazığ'da büyük yakınma var.
Dersin ki kardeşim ben büyük şehir olursam, yani bu emlak konutlarının hukuki yönünü bilmiyorum. Yani almıyorum deyince alamayabiliyor musun onu bilmeden konuşuyorum.
Evet.
Yoksa dersin ki tamam ben bunu siliyorum. Yani çok belediye gelirleri dört trilyon eksik olsun. Çünkü zaten bir buçuk katrilyon geliyor.
Evet.
Yani onun kaç katı geliyor? Yani iki yüz elli katı geliyor. Yani şimdi bunu getirip de emlak vergilerinin iki yüz liradan dört yüz liraya çıkacak gibi bir endişeyle şeylerini yine konuşmuyorum. Eyalet sistemini konuşmuyorum, üniter devlet sistemini konuşmuyorum, bilmem ne.
Onlar kanuni kanuni anlamda yapılacak düzenlemede kaldırılır ya da konur ya da mahsurluğu giderilir yani.
Olan, ben sadece bir yönüyle e, Erkan Bey'in ifade ettiği gibi bu birçok boyutuyla bakılabilir. E, bizim de zaten başından beri bakmak istediğimiz yerde burası ve bu çıkacak olan Büyükşehir Belediye Kanunu Türkiye'de elli dört milyon kişiyi ilgilendiriyor.
Evet.
Yani elli dört milyon kişi bir tarafa, Bizim yetmiş dört milyon kişimiz, yirmi milyon kişi bir tarafa.
Evet. Evet.
Şimdi biz yirmi milyon kişi tarafında kaldık. Ve Önder Aytaç'ı da dinlediyseniz orada özellikle diyor ki anayasanın yüz yirmi yedinci maddesi mahalli idareleri tarif ediyor ve işin ruhunda da e, kentlerin yoğunluğu önemli.
Evet. Eşitlik ilkesi. Yoğunluk önemli.
Biz Türkiye'nin en yoğun altıncı iliyiz, iliyiz.
Evet.
Bütün Türkiye'nin. Yani bütün,
Onun için de zaten Elazığ bizzat örnek veriyor ve bu örneği veren sadece Önder Aytaç değil yani. Yazarların birçoğu, büyükşehir konusunu işleyen yazarların tamamı neredeyse Elazığ'ı orada zikrediyor. Yani bizim geçen sezon yaptığımız o e, kıyaslama, yani bize kıyaslama yapma diyenler vardı ya, <laughs> o, onlara rağmen onlar bugün söylüyor yani artık ulusal medyada yazarlar da Elazığ'ı ön plana koyuyorlar. Tabii ki Sivas'la beraber, tabii ki Batman'la beraber.
evet yani büyük şehirler, mevcut büyük şehirler, olacak büyük şehirler dahil, yani seksen bir ilin içerisinde biz altıncı en büyük iliz.
Evet.
Yani bu tamamen hani anayasa değiştirilir. Yani bu çok önemli değil ama yani bir fiili durum varken, şehirle ilgili bir kanun varken, büyükşehir kanunuyken adı, bunu genele döndürüp bizi burada mağdur etmenin manası ne?
Evet.
Bizim tabii buradaki dört yüz bin isteğimiz, hani bunu bir kez daha söylemiş olalım, işte sulandırılmıştı, işte üç yüz seksen bin, üç yüz doksan bin olan iller ne olacak falan. dört yüz binin üzerinde üç tane il var. O işte Önder Aytaç'ın da saydığı Batman, Sivas, biz.
Evet.
Biz öbür tarafa atıldığımız takdirde geri kalanların hepsi iki yüz elli binin altında. Bir savaş olmamışsa, Suriye'den bir göç birileri getirilip bir iki yüz elli bin ola ile e, oturtulmamışsa yok ki otuz, otuz sene kimse kapıyı çalmayacak.
Uzun süre böyle bir ihtiyaç ortaya çıkmayacak, çıkmayacak.
Biz mağdur oluyoruz üç tane il.
Tabii, tabii. O yüzden eşikte olanlar burada düşünülmeli.
Yoksa işte beldelerin kapatılması bilmem ne, ben hani bunların e, düzenlenerek çıkacağını da düşünüyorum yani.
Şimdi Sayın Çoban şunu, şunu karıştırmamak lazım. Yani e, tabii ki biz Elazığ'ı ön plana alıyoruz. Bizim programımız, bizim Elazığlı oluşumuz, e, bu programın ana felsefesi de Elazığ'ı gündeme taşımak ama biz Elazığ'ın sorunlarını burada dile getirirken şimdi bir anlamda ülke gündeminden bir madde alıyoruz. Ama eğer eyalet sistemi veya belli sıkıntıya sürükleniyorsa burada Mardin, Urfa, Van, Diyarbakır bunlar fark etmez. Yazarlar bir anlamda bunu da dile getiriyorlar. Yani biz bir yandan değiştirilmekte olan Büyükşehir, hani Sayın Hocam söyledi ya, Büyükşehir yasasının muhtevasının düzeltilmesini ülke yararına, bunu da elbette isteyeceğiz ama evet, bu mahsurlarının oluşu Elazığ'ın büyükşehir olmasını gerektirmez. Ben bu bölümü şununla kapatmak istiyorum. Birer cümleyle sadece yorumcu arkadaşlarımdan. Bu konuştuklarımıza binaen artık Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yarın Elazığ'a geliyor. Ona inşallah bir briefing verilecek. İnşallah Elazığ'ın sorunları masaya yatırılacak. Yoksa billboardlarda, afişlerde ve sloganlarla Sayın Başbakanımız hoş geldiniz deyip elbette misafirperver olarak Başbakanımızı en üst düzeyde nezaketle, coşkuyla karşılayalım. Ama Elazığ'ın bu her hafta dile getirdiğimiz ama hiçbir ilerleme görünmeyen sorunlarının çözümünde de Sayın Başbakanımızın Elazığ'a olan sevgisini de gündeme taşıyarak çözüm isteyelim. Bu manada Elazığ'ın yarın büyükşehir olması isteği, bizim bir yıldır çabaladığımız bu konu gündeme getirilir mi, getirilmez mi, getirilmeli mi, yoksa Tartışılmakta olduğundan geri mi durulmalı? Yine söz sıramıza göre Sayın Hocam'dan başlayalım. Hocam bir cümleyle ifade edecek olursanız.
Bir cümleyle izah edemem.
Hayır hayır.
Çünkü
Bu Sayın Başbakan'a sunulmalı mı sunulmamalı mı? Ben avantajlarını dezavantajlarını söylemiyorum.
hayır ben ben şunu da söyleyeyim de.
Yeteri kadar tartıştık çünkü.
Şimdi geçen gün ben bir ulusal kanaldan e, İstanbul Sultanbeyli Belediye Başkanı'nı dinledim. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan iki senedir randevu almışım, görüşemiyorum.
Evet.
Bu bir e, büyükşehir'in içindeki bir belediye başkanı.
Evet.
İki yılda Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüşemiyor.
Evet.
Siz demin dediniz ya, sultan kadar yetki, Harun kadar zengin.
Evet.
Bu tür neticeler de doğuracak. Yani e, il, ilin büyükşehir olması halinde belediye başkanları,
Hocam buradaki adaletsiz, adaletsizlik giderilmeli. Bunu kabul ediyorum. Siz de aynı fikirdesiniz.
evet.
Aynı fikirdeyiz.
Şimdi şunda sıra senin soruna geldi Vehbi Bey.
Ben Ela, Elazığ olmalı mı? Yarın bu başbakana sunulmalı mı? Bugünkü programımızın temel felsefesi bu zaten.
Şimdi orayı söyleyeceğim. Şimdi orayı söyleyeceğim. Şimdi benim şu güne kadar tespit ettiğim şey şu. Başbakan aldığı kararların hiçbirinden dönmedi bugüne kadar.
Evet, evet.
Bu da tasarı önceden
Kararından dönsün demiyoruz ki Sayın Başbakan'a.
içeriğini değiştirmez. Bak, içeriği değiştirilmez. Niçin değiştirilmez? Çünkü bu paket halinde başbakanın önüne gelmiş bir tasarı. Ve başbakan bu paket tasarıyı meclisten çıkaracaksınız diyor.
Hocam yüz elli bin imza topladık ve bu başbakana iletilemedi. Yarın başbakan buraya gelmişken bu isteği diyorum başbakana iletmeli miyiz? Yoksa her zamanki gibi hiçbir sorunumuz yok Sayın Başbakanım. Tamam mı demeliyiz?
İletsek de bana göre iletsek de bir netice çıkmayacak. Bu tasarı mecliste görüşülüyor, kavga dövüşle görüşülüyor komisyonda.
Gökhan Hocam, şimdi biz, biz bunu söylerken bir vekilimiz, ben adını vermeyeyim ama bir vekilimiz olmaz Sayın Başbakan verdiği hiçbir karardan dönmemiştir. Malatya'ya da örnek göstererek bunu söyledi. Ama biz söyleye söyleye en sonunda o sayın vekilimiz bile dedi ki doğru arkadaşlar biz komisyondayız, komisyona gelince gereğini yapacağız. O bile kabul etti, siz niye kabul etmiyorsunuz?
Ya şimdi başbakan yurt dışına giderken komisyona dedi ki ben gelene kadar, tabi tahminim, gelene kadar bu yasayı meclisten çıkarın dedi.
Peki tahmininiz bu yani, tahmininiz bu. Peki. Peki.
Onlar da komisyonu işgal ettiler. Diğer muhalefeti sokmadılar komisyona.
Tamam hocam.
Onu çıkarttılar.
Peki bu bölümde Sayın Köse ile Sayın Çoban da düşünceleri alayım bu konuda. Son beş dakikamız. Buyurun Sayın Köse.
Bence Büyükşehir meselesinin başbakana acilen söylenmesi gerekiyor. Elazığ'da mağdur olmuştur. Bilal hocamın dediğine katılıyorum.
Evet. Yani Bilal Hoca yazarlar değil mi Sayın Köse?
Yani herkesin söylediği ama bu tabii ki Büyükşehir Kanunundaki o aksaklıkların giderilmesi, o çekincelerin giderilmesi ama Elazığ'da hak ettiği şekilde büyükşehir olması için Başbakan'a yarınki briefingde verilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum Sayın Köse.
Ama bir de Mevlana'nın bir sözü var, diyor ki dünle beraber gitti cancağızım, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.
Yani Sayın Başbakan'a bunun iletileceğinden Emin değilsiniz.
Evet, yani ama iletilmesi gerekir.
Peki. Peki.
Ben biraz daha somutlaştırayım müsaade ederseniz.
Buyurun. Buyurun Sayın.
Ee, ve buradan Sayın Mahir Sönmez'e çağrıda bulunayım.
Evet.
Bu kampanyayı başından, yani bir yıl olmuş değil mi öyle dediniz? Tam bir yıldır bu işle uğraşıyoruz ve bir yıldır, evet tam bir yıldır bütün aşamalarında e, AK Parti İl Başkanlığı ve milletvekillerini bilgilendirmiş olduk.
Tabii tabii tabii. Geçen sene bu zamanlar biz bu konuyu konuşuyorduk.
Gelinen bütün noktaları.
Tabii.
Ve en son itibariyle yüz elli iki bin mektubun ilgilileri e, Devlet Bahçeli ve Sayın Kılıçdaroğlu'na gönderildi. İl başkanları tarafından e, ve Sayın Mahir Sönmez de bunu AK Parti İl Başkanlığı'nda teslim ettik. Şu anda AK Parti İl Başkanlığı'nda bu mektuplar.
Evet.
Yani insanlarımızın iradelerini mektuba döktükleri o mektuplar şimdi il başkanlığında. Şimdi Mahir Sönmez'den şunu rica ediyorum.
Evet.
Yarın e, bütün bu geliş gidişlerde üç beş tane fotoğraf karesi akıllarda kalacak.
Evet.
Ve o briefing mi, orada toplantı mı, nerede, neresi müsait bilmiyorum ama biz o mektupların biliyorsunuz kutulamış, üstüne de Başbakanımızın e, resmini yapıştırmıştık ve Büyükşehir olmak istiyoruz Başbakanımız diye de sloganlaştırmıştık.
Tabii. Evet.
O mektupları böyle kutu kutu, doksan tane kutu var orada. doksan tane bisküvi.
Gerekçe de bir, bir birini okursa gerekçe de o mektupta zaten yazılı.
Tabii bir tane.
Bir gerekçe yeterli.
Zaten biz onu zaten biz onu mektup bir tane verecektik ama bisküvi kutularına doksan tane, yani o boyutlar insanlarımızın kafasında olsun diye söylüyorum.
Evet.
E, bu e, kutuları böyle Başbakanımızın göreceği bir şekilde dizilip bir fotoğraf karesinde bunun biz görmek istiyoruz, bunun ifade edilmesini istiyoruz ve yüz elli iki bin insanımız bu şekilde bir araya gelindi ve biz bunu istiyoruz diyerek birinin birazcık diretmesini istiyoruz. Yani bu gelen gelen insan bu, bu ülkenin başbakanı değil mi yani?
Bir tale, bir talebimiz olamaz mı?
Rusya'dan mı geliyor yani? Rusya'dan mı geliyor?
Biz tanıtımlara, biz tanıtımlara Sayın Başbakan ifadesini aldık.
Moskova'dan mı geliyor? Ben anlamadım ki yani.
Biraz sonra izleyeceğiz. Biz Elazığ'a dertleşmeye geldik diyor.
E herhalde yani.
Derdimizi dökmeye geldik diyor. Sayın Başbakanım e, sizi e, Allah rızası için de biz sizi seviyoruz diyor. Bu seçim meydanında ifadesi gündeme taşıdık. O zaman sizinle dertleşmeye gelen Sayın Başbakan'a Elazığ'ın dertlerini lütfen iletin. Duruyoruz, yerimizde duruyoruz, sayıyoruz.